Merhaba değerli arkadaşlar. Ee, güzel ve özel bir video ile karşınızdayım. Çok güzel tespihim var. Ekranı biraz büyüttüm. Çünkü büyük tespihlerim var. Onları göstereceğim size. Bakalım beğenecek misiniz? <clears throat> Evet arkadaşlar, bakın şöyle kutusunu da yaptırdığımız çok güzel bir tespihimiz var burada. Sahibine hayırlı olsun diyelim. Kutu büyük, bayağı büyük. Biraz daha kad- kadarca sığmıyor artık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şimdi tespihimizi çıkaralım. Bakalım neymiş, ne değilmiş. Kuka. Şunları böyle fren olsaymış çok iyi olacakmış. Kapak geri geliyor. Tespihimiz kuka arkadaşlar. Şöyle bir bakın bakalım nasıl bir kukamız varmış. Ben şimdi onları çıkarıp size yapacağım. Şöyle iki tane yedek imame yapılmış. Üç tane yedek tane yapılmış. Bir tane yedek imame durağı yapılmış. Kalın, kalın delik, yaklaşık üç milime yakın bir kalın deliği var. Ee, şimdi tespihimizin güzelliğini görüyorsunuz. Kuka harika bir, e, uçları çok iyi alınmış bir kesme arkadaşlar. Kalın delik. Uçları bayağı alınmış. Kapsüle yakın bir e, ağzı olmuş. Şimdi tespihimizi inceleyelim bakalım. Tabi burada durursa. Durmadı. Şöyle yapalım. Ha, burada daha iyi gözüken tespihimiz bakın bu arkadaşlar. Sahibine hayırlı olsun. Bu sipariş arkadaşlar. Bayağı büyük bir tespih. Şöyle koyalım. Ölçüsüne de bakalım. Harika bir tespih. Şimdi bu tespihimizin şöyle yaklaştıracağım artık. Yaklaştırabilirim. Evet. Ee, detaylarına bakalım. Kırık imame çalışılmış arkadaşlar. Kalın delik. Bu arada elektrikler gitti. İnanılmaz. İnanılmaz elektrikler gitti. Ne yapacağız arkadaşlar? <laughs> Şu bilgisayarın ışığı işe yarar mı acaba? <laughs> Çok güzel ya. Allah Allah. Evet, el fenerimiz var tabii ki. Bakalım. Çekeyim mi bu videoyu böyle arkadaşlar? Ha? Hatırası olur ya, çekeyim. Ha? Çok güzel. Şimdi bunun ölçüsüne ben bir bakayım. Belki o arada ışık gelir. Hop. Kumpası alamıyorum. Aldım. Niye gittik elektrik? Şimdi ölçüye bakacağız arkadaşlar. Şöyle şuralara bir yere sabitleyebilsem çok güzel olacak.
Allah Allah. Evet, bir dakika bir şey bulacağım arkadaşlar. Ah, geldi ışık. Mücadeleyi bırakmadım, siz de şahitsiniz. <laughs> Evet. Şimdi kukamıza bakalım arkadaşlar. Evet. ona imameye baktık. Evet, ona yirmi. ona yirmi çalışılmış arkadaşlar. Ee, uçları çok güzel alınmış bir kesme diyebiliriz ya da e, kapsüle benzer bir ağzı var. İnişi kapsüle benziyor arkadaşlar. Sırtı ama düz. E, kesme modelini veriyor o yüzden. Çok güzel bir kuka tespih. Şunun güzelliğine bakın. Ayrıca bu videoda da bu anıyı yaşamak çok güzel. Az önce caminin önünde kazı yapıyorlardı. Dedim ki ya bu elektriği kesecek misiniz? Böyle bir şey var mı? Yok dediler ama bak elektrik kesildi arkadaşlar. Oo. Oo abi sen bununla kavgaya mı gideceksin ya? Allah Allah. Bunu girdin mekanda, hangi mekana girersen gir, yani hürmet görmen lazım abi. Şu büyüklüğe bak, şu boya bak. <laughs> Şuna bak. Şuna bak. Bunu herkes taşımaz. Vallahi billahi. Harika bir tespih. Abimize hayırlı olsun. İyi günlerde kullansın. Kardeşimizin eline yakışır. Böyle iri boy tesbihleri çok seviyor. Ona yakışır gerçekten. Çok güzel bir tespih. Böyle büyük olup kalın delik olunca da kukamız da bildiğin gibi bülbül ya, bülbül. Ötüyor. Harika. <laughs> Bülbül dile geldi ya. Aa, çok iyi. Kadraja sığdıramadığımız tespihimiz. Müzelik ya. <clears throat> Harika. Gerçekten çok güzel tespih. Bırakamıyorum. Çekim lezzeti de güzel. İşte yedek imameleri de gördünüz. Onları göstermeye gerek yok. Tanıtmaya gerek yok. Tespihimizi tanıtmamız yeter. Elektrik gitti geldi. Milletin alarmı ötmeye başladı. Şimdi bunu e, kenara kaldırayım. Bir tane daha var. Bir tane daha var. İki tespih. Bakın bu biraz daha geniş. Şöyle ekranı büyütelim. Bu biraz daha geniş arkadaşlar. Harika. Şimdi ne çıkacak içinden bilmiyoruz. Bakalım. <laughs> Bakalım kuka çıkacak da. <laughs> Gördüm ben çünkü kuka. Ama bakın o da böyle bir şey. Ee, bu da iri boy çalışıldı. Bunda da yedek iki tane imame var. Üç tane yedek tane var. Bir tane e, yedek imame durağı var. Aynı şekilde çalışılmış. Ölçüsüne bakacağız. Şimdi deliklerine bakacağız. Gördüğümüz kadarıyla yine üç milim gibi bir kalın deliği var. Ee, İmame kırık mı? Kırık imame yine çalışılmış. Ben şimdi çıkartayım bunu. E, hikayemize şuradan devam edelim değil mi arkadaşlar? Şimdi bakın tespihimiz bu. Yaklaştırıyorum artık. Evet. Şöyle kuka bir tespihimiz var arkadaşlar. Net mi bilmiyorum ekranım. Az önce elektrik gitmişti öbürünü tanıtırken. Şöyle kalın delik. Evet. Düz ağzı yumurta gibi yapılmış. Şekline bakıyorum. Düz ağzı yumurta gibi. O bir tane yabani otlar var ya, onlara çok benzemiş. Böyle sinüzit için kullanıyorlar ya. Yabani karpuz mu diyorlardı, ne diyorlardı? Ona çok benzemiş. Şu arkadaki şeyi kaldırabilir miyim? Biraz e, şey mi bozuyor acaba? Harika bir şey arkadaşlar. Hı. Şöyle daha iyi. Yabani karpuzumuz geldi abi. Yani şimdi şöyle kadrajı biraz daha açayım, açayım, açayım. Bakın tespihimiz bu. Harika bir şey. <laughs> Ben de iri tespih seviyorum arkadaşlar. Ne yapayım ya? Seviyorum ya. Ee, yani bunu çeker misiniz deseniz inanın çekerim hiç çekinmeden. Tramvayda, mahallede, orada, burada, arabada gezerken her türlü çekerim ben bunu. <laughs> Şuna bak. Yani itiraf edin bana biraz büyük ama yine de severim yani, çekerim. Derviş gibi gezerim ya. Ama bunu taşırken şöyle bir elinizle de öbür taraftan tutmanız lazım ki gelsin yani. Öbür türlü gelmez yani. Bodyci olmanız lazım gelmesi için. <laughs> Harika. Şimdi bunun ölçüsüne bakalım. Kaçmış? on beşe on beşe yirmi beş mi? on beşe yirmi beş arkadaşlar. on beşe yirmi beş ölçülerinde kuka. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Şimdi artık abimiz bunun keyfini yaşayacak ya. Şimdi ben Allah Allah. Bakalım şimdi bunun keyfini yaşayacak artık. Şu güzelliğe bak ya. Şu güzelliğe bak. Tam aynı bildiğiniz şeye benzettim ben arkadaşlar. Yabani karpuza benzettim. Adını doğru mu söyledim bilmiyorum ama o sinüzit için kullanılan şeyler.
Böyle e, karpuzları ben gördüm. Böyle ince uzun karpuzlar gördüm arkadaşlar. Ee, şeyde gördüm. Irak'ta görmüştüm arkadaşlar. Erbil'de görmüştüm. Bir aralar ticaret yapıyorduk. Git gel yapıyorduk. Çok eskiden. Evet. Harika. Harika. <laughs> Vallahi. Şimdi olmuyor. Böyle kenarda çekeceğim. Masa engelliyor. Masa engelliyor arkadaşlar. Bari tek çekeyim. Lezzetini gör. Duyun yani. Hissedin. Harika. Evet. Söylenecek çok şey var. Sahibine hayırlı olsun. Gerçekten çok güzel e, bir tespih. İyi günlerde kullansın. Gerçekten çok güzel. Bunu da kutusuna koyalım. Bunu kutusuna koyalım. Evet. Nasıl da böyleydi. Böyleydi, böyleydi. Tam da böyle yuvarlamıştı. Evet. Sahibine hayırlı olsun arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.